Merhaba arkadaşlar. Burada gelen linke bastığımız zaman sizi otomatikman yükleme sayfasına gönderecek. Google Play ya da Apple Store'dan uygulamamızı indiriyoruz. Market uygulamamızı. Kurulum bitti. Uygulamayı açtığımızda şöyle bir giriş ekranı var. Buradaki aşamaları atlamak için şu üstlerindeki atlamak kısmına tıklayabiliyoruz. Ve size giriş için gerekli bilgileri soruyor. Ee, burada üye ol kısmına basarak e, telefon numaramızla ya da e-mail, e-posta adresimizle kayıt olabiliyoruz. Ya e-posta ya da telefon kullanarak. Mail adresini yazdık, devam et dedik. Google e, Captcha dediği güvenlik aşamasından geçirecek bizi. Buradaki resimleri seçmemiz gerekiyor. Otobüs resmi mi, e, motorbüs diye demiş. Herhalde şu e, otobüsleri istiyor bizden. Evet, tavsiye kodunu yine girmedi. O tavsiye kodunu buraya yazacağız. Ben şifreyi oluşturayım ilk önce. Büyük harf kullandım, küçük harf kullandım ve rakam kullandım. Buraya da lütfen şuradan alacağımız kodu girelim. Şu kodu. Şöyle kopyala diyormuşuz. Buraya yapıştıralım. Evet. Gördüğünüz gibi kod buraya geldi. Şimdi üye ol diyoruz. Mailimize gelen altı haneli şifreyi gireceğiz. Bunun gelmesi yaklaşık bir dakika sürebiliyor. Mailimize gelen kodu da şimdi bu onay kısmına gireceğiz. Onay kısmına odaklan. Kodu girdik. Otomatik geçiyor. Bu pin oluşturma kısmına geliyoruz. Bu her e, uygulamamızı açmaya çalıştığımızda bir güvenlik anahtarı. E, parmak izi okuyucusuna falan da e, çevrilebiliyor ama e, şimdilik koruma koymadan geçebiliriz ya da koruma da koyabiliriz. Ben geçeceğim. Pin kodu eklemeyeceğim. Atla diyorum. Şu anda hesabımız açıldı. Bunu sonraki sonraki diyerek geçebilirsiniz. Ekrandaki bilgilendirmeleri de okuyabilirsiniz. Evet. Hesabımız şu anda aktif.